Tamam gülüm, tamam. Çok geçmiş olsun. Ha, bana bak Feride. Bu bağ babasının evine götürmeyin ha. Onu ait olduğu yere getirin. <laughs> Çaktın.
Merak etme Nahide abla, biz de öyle yapıyoruz. Zaten eve girmek üzereyiz şimdi.
Aferin kız, aferin. Senden olacak ha. <laughs> Tamam canım, hadi çok öpüyorum. Kardeşini de öpüyorum minnoş. Hadi selam söyle. Tamam canım, hadi bıy. Sor hadi sor. Meraktan bardağı kıracağım.
Ee, iyi miymiş bari?
Allah'a çok şükür. Doktor ateşini düşürmüş.
Doktor değil, ben düşürdüm onun ateşini.
Yıldız sen var ya naneli sakız gibisin ha. Önce yakıyorsun sonra ferahlatıyorsun. Sen var ya sen. Rahat bırak şu bardakları. Gelecek sevdiğin birazdan.
İstemiyorum, gelmesin.
Vallahi benim gülüm sen ister iste, ister isteme. Bir kuzeyin ait olduğu yer Yıldız'ın yanıdır.
Onun ait olduğu yer burası değil yenge. Sen iyi bilirsin onun nereye ait olduğunu.
Bak şimdi gene başladım. Aa Yıldız ışınlanma mı icat edildi? Haberimiz yok. <laughs> Hoş geldik. Anam Poyraz niye oldu sana yengem? Dır mı çarptı?
Babam çarptı yenge, babam.
Anam.
Uh hey, ula sana ne oldu? Yine başını belaya mı soktun?
Vallahi ne sen sor ne ben söyleyeyim abla. Babam evden kovdu beni.
Niye? Niye yaptın gene?
Vallahi yenge anlatacak hiç halim yok. Çok uzun hikaye. Abla, vallahi sığınacak tek kişi sen kaldın. Şu mini kardeşine bir döşek verirsin artık ha.
E, dur ula dur.
Oraya vurma ya.
Ya önüne gelen de bana sığınıyor ha. Ula bir huzur verin be. Dağlarımda ne kadar mutluydum ha. Kolay kolay gelemiydiniz ya.
Ee, Yıldız'ım o dağların öküzü denizlere indi. Artık sen nereye? Öküzün oraya. Öküzün nereye? Sen oraya.
Bu ne ya böyle tekerleme gibi? Deniz nerede? Öküz içti. Öküz nerede? Dağ kaçtı. Ee dağ nerede?
Yandı, bitti, kül oldu. O yüzden de o da unut boncuğum. Ah, denizlerin öküzü de geldi. Hoş geldin kocacığım.
Neredesin Nahide? Allah Allah ya.
Ee, bir sen eksiktin abi.
Ya ayıptır ya Nahide. Ya bir kap yemek yapanım yok benim. Öleceğim açlıktan kız. Elimi ayağımı mı yiyeyim Nahide? Çok acım yani. Hayır buraya falan taşındıysak söyle yani. Bütün eşyalar falan getirerek burada yaşıyor.
Ya bu kuş kadar evimden ne istiyorsunuz siz? Haydi herkes kendi evine.
İstesen de durmam zaten. Senin evinde bir takım böyle rahatsızlıklar kol geziyor.
Abi sen de mi ya?
Yok lan yok. Şaka yapıyorum. Erkek adam erkek adamın halinde. Aa! Lan pis herif! Zavrak! Sen nasıl kaparsın öyle bir hastalığı? Ha? Utanmıyor musun sen? Seni öldürürüm oğlum bak. Gel lan buraya öldürürüm seni.
Aman abi!
Gel buraya!
Abi, abi, abi Allah aşkına dur ne olur yapma.
Gel lan buraya geberteceğim seni. Gel lan! Ulan seni geberttim lan.
Abi kurban olayım. Aman!
Gel lan buraya. Gel lan buraya çık oradan.
Abi, abi dur.
Ulan seni merkezde sallandıracağım seni. Beni üşütüp çık.
Yalvarırım.
Kafanı, kafanı.
Dur! Ne olur dur! Atma ne olur! Tamam Allah rızası için.
Gel buraya. Beni üşütük. Seni beni üşütük seni. Gel lan şu.
Abi yapma. Elini kana bulama. Bak maazallah kan neyi bulaşır bir şey olur abi.
Oğlum sus, ben elime eldiven takar yine kana bularım elimi. Gel lan buraya.
Koş! Vallahi.
Oğlum delirtme beni.
Yapma ne olur.
Oğlum gel şuraya. Çık lan. Çık. Beni delirttin lan, çık.
Atma onu.
Sefer abi.
Ah.
İyi oynuyor ha.
E, hareketlere bak ha.
Sefer abi iyi misin?
Ya bırak Kamer ya. Her zamanki numarası. Daha Sefer Reis yemezler.
Hayır.
Poyraz koşsana abi, kalp krizi geçiriyor.
Ula ciddi mi la? Abi! Abi iyi misin abi? Abi iyi misin? Gözünü aç kurban olayım abi.
This is order! Ne oldu ha? Ne oldu? Ne oldu ha? Ne oldu? Ne oldu ha?
Geç baba uzan.
Ne istersin babişçim? Ne hazırlayalım sana?
Vallahi şöyle maviş gözlerden ve kırmızı kafalardan oluşan bir kokteyle hayır demem.
Abi, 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 abi yapma dur. İmdat!
Bu ses ne ya?
Ya adam öldürüyorlar. Duyan yok mu beni ya? Yardım edin. İmdat!
Ne ya? Birini mi öldürüyorlar dışarıda? Gelin bakayım.
Abi, abi, abi!
Yardım edin! İmdat! Abi, yardım edin!
Kıpırdama lan! Vallahi ayağımın ökçesini böyle ağzına sokarım ha. Dur orada! Dur orada!
Al al. Al. Ha.
Ordu Smackdown!
Oh. Ay.
Ha? Nasılmış lan? Nasılmış?
Abla yardım et yenge.
Ordu Smackdown!
Abi.
Güzel yapıyor yalnız ha.
Gel lan buraya. Hayır, hayır kurban olayım yapma. Yapma ne olur. Yapma kurban olayım yapma.
Ay! Abi bak yardım etsene, öldürüyor kocamı.
Neyine yardım edeyim kızım? Adam kocanı söküp söküp takıyor. Ne yapayım? Tornavida mı getireyim?
Aman o ne yapabilir ki?
Lan ne oldu?
Ayağım kırıldı.
Dur dur.
Gel şuraya. Gel şuraya. Dur lan takacağım, dur. Takacağım, kıpırdama. Dur lan takacağım.
Ya Sefer bırak, ne yapıyorsun çocuğu?
Ayağı çıktı ya.
Sefer tamam sakin ol. Bırak çocuğu. Ne yaptı bu çocuk sana? Bırak.
Ayağını takayım ayağını.
Tamam tamam.
Ayağını takayım.
Ya tamam sakin ol ya. Sakin ol. Ne yaptı sana bu çocuk?
Oğlum tutma beni Kuzey ya. Battıracağım bunun kafasını ya. Namussuz.
Tamam bir sakin ol. Derin nefes al. Nefes al ver. Nefes al ver. Al. Ver.
Aldın mı lan nefes?
Ne bileyim. Oğlum sen de kalk git lan.
Gel tutun bana kocacığım.
Adam gördükçe öldüresi geliyor seni. Yürü git.
Dur. Dur. Seç. Ayağımı tut.
Oğlum kardeş katili olacaksın. Ne yapıyorsun sen bu çocuğa ya?
Ulan bak yine hatırladım, aklıma getirdin ya. Allah'ım ya.
Lan ne yaptı, ne yaptı?
Oğlum. Gel yaklaş.
Ne?
Oğlum işte şey. Beni.
Oğlum ne diyorsun, anlamıyorum hiçbir şey.
Bağırma lan, ne bağırıyorsun işte, anlatıyorum Allah Allah.
Okuyamadım ağzını.
Ne?
Ah! Of canım o kadar çok acıyor ki. Gömsenize beni. Vallahi gömün artık. Kırılmadık yerim kalmadı zaten ya. Dünyamın uydusu. Of çok canım acıyor. Of. Vallahi Allah Kuzey eniştemden razı olsun ha. Yoksa abi kesin öldürecekti beni. Oh.
Neden? Çünkü o şeref bana ait.
Enişte! Ama!
Enişte deme lan bana. Enişten değilim ben senin.
Kayınço kontenjanından yararlansam.
Bu saatten sonra kayınçon hiç değilim. Pislik herif.
Bir, bir, bir dakika. Bir şey rica edebilir miyim lütfen?
Ne?
Bir tek şu küçük parmağım sağ kaldı. Onu kırarsan sen de mutlu olurum, ben de ne olursun.
Sana mı soracağım lan hangi kemiğini kıracağımı? He?
Yeter! Yeter ya! Alt tarafı hasta oldu çocuk. Ben anlamıyorum ki sabahtan beri dayak yiyor benim kocam.
Kızım, zaten alt tarafı hasta olduğu için bunları söylüyoruz. Sen de hala şuna kocam diyorsun. Ne gurursuz kızmışsın be!
Ya ben onu hastalığıyla da kabul ediyorum, tamam mı? Bu durum hiçbirinizi ilgilendirmez. Çekin artık elinizi üstümüzden ya. Yürü hadi sen de.
Yürü git lan mikrop herif.
Aa! Kamer.
Yürü kocacığım.
Aç, aç kapıyı aç.
Gel. Tamam dur dur.
Ya baba ne yapıyorsun ya?
Gel.
Hasta insana bu kadar eziyet edilir mi?
Kızım, ceza sahasındaki dokuz kusurlu hareketten en kusurlu olanını yaptı bu pislik. Az bile yapıyoruz.
Ne kusuru baba ya? Neyden bahsediyorsun sen?
Neyse ne. Ah, şu an asıl hastaya odaklanır mısınız lütfen ya? Bir an önce iyileşeyim de eski gücüme kavuşayım. Yıldızımı çok boş bıraktım bu aralar, göremiyorum. Hadi siz de evinize.
Yani burası bizim evimiz değil mi zaten?
Değil. Burası benim evim. Sizin eviniz babamın evi.
E tamam işte. Bizim evimizde babamın evi.
Uzatma kızım. Evde yokum ben. Hadi. Yıldızlar arası küçük bir seyahate çıkacağım. Hadi. Hadi. Evet, na kızıma. Glass Clay. Hadi kızım. Na kızım. Ne yapıyorsun? Çan mı yapıyordunuz? Çan, hadi. Na kızıma. Glass Clay.
Gidiyoruz.
Gidin. Gidiniz. Hadi. Sağdan sağdan gidiniz. Oh be.